Sade Pazar, gönle düşeni sunar.
Kayınvalidemden nefret ediyorum. Eltimden tiskiniyorum. İşler çok berbat, bu gidişle batacağız. Her yanım ağrıyor. Doktorların hepsi yanlış tedavi uyguluyorlar. Sonu hiç iyi değil. Senin o dostun dediğin adam benden borç istedi, sonra da ödemedi. Ödeyememeni anlıyorum. İnsan en azından Orhan abi şu yüzden ödeyemedim der. İnsanlık berbat. İnsanlarda ahlak kalmamış. Ahlak kalmamış. Çevremizde ne kadar çok böyle insan var bir düşününsenize yani sabah eve geliyorlar. Ben çocukluğumdan hatırlarım. İçeride böyle ben uyurken alt fondan annem komşularla, misafirlerle ya da akrabalarımızla sohbet eder. İşte bana da böyle yaptı da ömrümü yedi otuz yılımı verdim de ona üç tane çocuk verdim de neler çektim falan. Özellikle böyle dedikodu gıybet kısmını sessiz sessiz yaparlardı ki biz duyup kötü etkilenmeyelim diye. Peki biz bütün bu bilgileri, duyumları nereden edindik? Tabii ki yine evimizden. Ne kadar çok kötümser insan var ya etrafımızda ve bakıyorsun herkes kötüyü anlatıyor. Yani çok nadirattandır birini dinlediğinde. Mesela Saliha Erdim ablayı bu yüzden çok severim. Ona sorarsın mesela nasılsın Saliha abla dediğimde harikayım der ve belki de çok berbat bir gün geçiriyordur. Ama sorduğun zaman neden sürekli biri sana nasılsın diye sorduğunda harikayım diyorsun? O da diyor ki nasıl dersen, nasıl bakarsan, nasıl görmek istersen öyle oluyorsun çünkü diyor. Ve ben buna bütün kalbimle inanıyorum. İyi tarafından bakmak, güzel tarafından bakmak, e, gerçekten insanı motive eden, işler kötü gitti, gidiyor gibi görünse de aslında kötü işi düzelten bir yaklaşım şekli. Bakın şimdi geçenlerde bir yazı okudum. Bir profesör amcamız varmış, Japon bir bilim adamıymış bu. Masaru Emoto herhalde böyleydi adamın adı. Adam çok önemli bir bilim adamı ve insan davranışları üzerine ve insanla tabiat ilişkisi üzerine dünya genelinde bin iki yüz tane konferans vermiş. Düşün, boru değil yani. Adam bayağı bilim adamı. Peki ne yapmış bu bilim insanı amcamız? Şöyle yapmış. Birçok bardak almış ve içini suyla doldurmuş. Bu bardakların üzerine de üstüne farklı kelimeler yazdığı kağıtlar kapatmış ve uzun bir süre böylece bekletmiş. Hani biz şey diyoruz ya, su ne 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 yani ne alacak? Su sanki buna tepki verecek. Ya benim üstüme yazma bu kelimeyi falan mı diyecek? Tabii ki böyle olmayacak diye düşünüyoruz ama bu Masaru Emoto amcamız diyor ki su canlıdır. Su kristalleri canlıdır ve çevrede olup biten şeylerden etkilenirler ve tepki gösterirler diyor. Ve bu tezini de ispat etmek için bardakların üzerine kelimeler yazıp koymuş kağıtlara. Bazı kağıtlarda işte nefret, gıybet, ihanet, kötülük, yalan böyle şeyler yazmış. Bazı kağıtların üzerine de şükür, tefekkür, iyilik, aşk, muhabbet, sevgi gibi kelimeler yazmış. Bu suları daha sonra bir süre bıraktıktan sonra, bu kelimelere maruz bıraktıktan sonra İncelemeye almış. Sonra ne olmuş biliyor musunuz? Hani böyle sular kristallerden mürekkep yaratılmış şeylerdir ya, bir içecektir ya. Şimdi o kristallerin iyi kelimeler yazdığı, güzel kelimeler yazdığı kristallerin böyle çok güzel görünürken kötü kelimelere maruz kalan suyun kristallerinin ise böyle eciş bücüş olduğunu, yamuk yumuk olduğunu, saçma sapan şekillere büründüğünü fark etmiş. Peki bu bilgi bizim ne işimize yarayacak? Bu bilgi şu işimize yarayacak. Cenab-ı Allah da bizi hani ne diyor? Bir su damlasıydınız, bir su parçası, bir kan pıhtısından yarattım buyuruyor ya Cenab-ı Allah. Şu anki vücudumuza bakın. İnsanın biyolojisini incelediğinizde biyolojik yapısının yüzde yetmişinin sudan ibaret olduğunu görüyoruz. Peki bu bilgi bizim ne işimize yarıyor? Şu işimize daha yarıyor. Aslında bizim yanımızda kötü konuşan, kötüyü tasvir eden, kötüyü anlatan insanların kötülükleri sadece onlarda mahfuz kalmıyor. Biz dinlediğimiz şeylerden etkileniyoruz. Şimdi hani sabahları bu sabah kadın programlarını izliyorsunuz ya, aile faciaları, birbirine ihanet edenler, o onu öldürmüş, o onu doğramış, o evden kaçmış, o ona ihanet etmiş. Aslında biz bunu izleyip geçmiyoruz biliyor musunuz? Bizim vücudumuz da yüzde yetmişi sudan ibaretse eğer, o duyduklarımızdan, o gördüklerimizden ve şahit olduklarımızdan aslında dolaylı olarak biz de etkileniyoruz. Hepsi bir iz bırakıyor bizde. Bu sadece televizyon ve sosyal medya için geçerli değil. Normal sosyal hayatımızda, arkadaş ilişkilerimizde de var bu. O az önce program başında yaptığım
Kayınvalidemden nefret ediyorum.
diye tasvir ettiğim, birazcık da abarttığım insan tipi. Şöyle bakın, etrafımızda yok mu? Her şeyi olumsuz gören, hiçbir şeyin iyi yönünü görmeyen, her şeye kötü nazarla bakan insan yok mu etrafımızda, çevremizde? Var. Peki biz bunlardan etkilenmiyor muyuz? Kesinlikle, kesinlikle etkileniyoruz. Bak o kadar etkileniyorum ki kelimeyi bile söyleyemedim. Kesinlikle etkileniyoruz. Peki ne yapacağız? Biz bu insanlara sabır mı edeceğiz? Biz bu insanlara iyi düşünmenin ve olaylara iyi yönden bakmanın iyi bir şey olduğunu anlatacağız, telkin edeceğiz. İşe yaradı, yaradı, yaramadı, hemen mesafe koyacağız. Psikologlar, davranış bilimciler ya da bu konuda uzmanlık yapmış diğer bilim insanları ne düşünür bilmiyorum. Ben kişisel kanaatimi söylüyorum. Dinleyeceğiz, iyi telkin edeceğiz. Adam aldı aldı, almadı. Uzak duracağız. Çünkü biz de etkileniyoruz. Eğer bu insanları etrafımızdan def etmek mümkün değilse bir süre sonra duymazdan gelmeyi başarmamız gerekiyor. Çünkü insan sadece yaşadığından değil, duyduklarından da en az yaşadıkları kadar etkileniyor. Çünkü biz de bir ruh taşıyoruz, bir kalp taşıyoruz. Etrafımızda gördüğümüz kötülüklerden etkileniyoruz. Özellikle ve ısrarla tembih ediyorum ve altını çiziyorum. Her gittiğim yerde anlatıyorum. Lütfen hani bazen böyle bakıcı şiddeti videoları düşer ya da bir huzur evinde yaşlılara bet muamele yapan insanların video görüntüleri düşer. Özellikle söylüyorum, lütfen izlemeyin bunu. Kötüye şahitlik etmeyin. Çünkü bir süre sonra izlediğimiz o kötü ülfet kesbetmeye başlıyor. Alışıyoruz ve artık yeryüzünde izlediğimiz hiçbir şey bizi şaşırtmamaya, bizi dehşete düşürmemeye ve bizi etkilememeye başlıyor. Bu sağlıklı bir durum değil. Hani bu kadim bir nasihat vardı. Sosyal medyada da çokça paylaşılıyor. Ne diyor? Hani bu armut resmi var. Bir tanesi sağlam, ötekisi çürük.
O çürük olana yaslandığı için sağlam olanın da o kısmı çürümeye başlamış. Ne diyordu altındaki sözde? İyi olmak yetmez. Kötüden de kötülükten de uzak durmayı bilmek gerekiyor. Şimdi bazılarınız şunu diyebilir. E şimdi arkadaşımızın bu kadar sorunluysa onu yalnız mı bırakacağız? Biz de etkilenmeyelim diye ona sırtımızı mı döneceğiz? Tabii ki bunu kastetmiyorum. Tabii ki sorununu çözmek için elimizden gelen yardımı esirgemeyeceğiz. Fakat şunu anlayalım. Bazı insanların var olma şekli bu. Bazıları hayata hep bu perspektiften bakıyor. Yani onun muradı düzelmek değil, şikayet etmek, şekva etmek, birilerinin gıybetini yapmak, birilerini kötülemek. Bu insanların var olma biçimi. O aslında hastalığından ya da ailesinden ya da akrabalarından şikayet ederken birçoğu bunların bu düzelsin diye şikayet etmiyor. Adam böyle var oluyor ve bu durumdan aslında her ne kadar dili şikayetçiymiş gibi görünse de gönlü ve yapısı, iç dünyası şikayetçi değil. Yani aslında oldukça da memnun bu halinden. Çünkü konuşacak başka mevzusu yok. Ne olur bu iki insan tipini birbirinden doğru ayıralım. Yani kimileri gerçekten sıkıntı yaşıyordur, onlara destek olalım. Kimileri de ne olursa olsun şekva ediyorlardır. Eğer bu Masur amcamızın yaptığı deney gerçekten doğru ve düzgün bir şekilde böyle en detaylarına kadar incelense e, hakikaten insanın da çevresinde olup bitenden en az o bir bardak sudaki kadar etkilendiğini ve etkilenmeye açık olduğunu anlarız. Sadece iyi olmak yetmiyor. Kötüden de uzak durmak gerekiyor. Allah'a emanet olun canlarım.
Sade Pazar, gönle düşeni sundu.